Doktor Vasıf Topçu Fen Lisesi, gidip bakayım nasıl bir okuldur, sonra gelebilirim denecek bir okul değildir.
Biz burada e, yazılım ve robotik alanında eğitimler alıyoruz. E, okul müdürümüzün okul müdürümüz sayesinde, okul müdürümüzün katkıları sayesinde Abdülaziz Yedigün'e çok teşekkür ediyoruz. E, özel öğretmen getiriyor kendisi bizim için. Yazılım dalında çok kapsamlı bir eğitim alıyoruz. Aynı zamanda robotik dalında da e, çeşitli ürünler kullanıyoruz ve e, yarışmalara katılıyoruz.
Ben Doktor Vasıf Topçu Fen Lisesi'nden Dorukhan, İnovasyon Merkezi'nin yazılım bölümündeyim. Ee, Burada algoritmanın mantığını öğreniyoruz, kodlamanın temellerini öğreniyoruz.
Buraya başladığın gün yanına oturacağın kişi rakibin olmayacak.
Aramızda olmanız değerlerimize değer katacak. Gerçekten e, çok e, başarılara birlikte imza atacağımıza inanıyoruz. Lütfen bizi tercih edin.
Spor ve sanat iç içedir burada. Spor da yaparız, resim de çizeriz, müzik de yaparız, Boğaziçi'de.
Harizm eğitim modeli okulumuz için oldukça önemli. Hem okul idaresi öğretmenlerimiz ve diğer öğrencilerin özellikle katılmak istediği, içerisinde yer aldığı bir proje çalışması. Bu aslında bir proje çalışmasından öte eğitim modeli. Hani proje çalışmalarının bir yerde bittiğini görebilirsiniz fakat bu eğitim modeli uygulanmaya devam edecektir. Bize ziyaret eden öğrencilerimize ilk anlattığımız mesajlardan bir tanesi de bu. Gelecek yıllarda bizimle birlikte olduğunuzda, bizim okulumuza geldiğimizde bu proje içerisine dahil olacaksınız sizler.
Eğer başarılı bir lise hayatı geçirmek istiyorsanız, derslerinizde olsun, üniversite sınavında olsun, gerçekten size göre bir okul. Ee, bir kere vakit kaybı diye bir şey yok. Yani şimdi pansiyon belli, okul belli. E diyelim dershaneye veya bir kursa gitmek istiyorsun, zaten onu da hocalar veriyor, sağlıyor. Dolayısıyla hepsi bir arada. E, hocalar ilgi konusunda e, kesinlikle çok cömert davranıyorlar. Sorunlu olsun çözüyorlar. İşte anlamadığım bir yer varsa anlatıyorlar. Kısacası eğer unutamayacağın ve senin için e, hani her zaman hayatında farklı bir yer edinmesini istediğin bir dört yıl geçirmek istiyorsan aradığın adres burası.
Bu okulda hayat var.
Bu okulda hayat var.
Burada hayat var.